Son zamanlarda adını her yerde duyuyoruz, değil mi? Aralıklı oruç. Sosyal medyada, dergilerde, her yerde. Peki, bu da gelip geçici bir trend mi sadece, yoksa bu popülerliğin arkasında daha derin, bilimsel bir şeyler mi var? Gelin hep beraber bir bakalım. İşte akla gelen ilk soru bu. Yani aralıklı oruç, hani o sürekli çıkan, sonra da unutulan diyetlerden biri mi? Yoksa bu sefer olay gerçekten farklı mı? Cevap, inanın sandığımızdan çok daha ilginç. Aslında bütün olayın sırrı da tam burada. Gerçek hikaye tartıda gördüğümüz o rakamlarda değil, çok daha derinlerde, ta vücudumuzun hücre seviyesinde yaşanıyor. Şimdi o mikroskobik dünyaya dalalım ve asıl neler olduğuna bir odaklanalım. Ve işte karşınızda hikayemizin gizli kahramanı otofaji. Bu kelime ilk başta biraz garip gelebilir ama aslında vücudumuzun en temel, en güçlü mekanizmalarından biri. Hani en basit haliyle vücudun kendi kendini temizleme ve yenileme programı diyebiliriz. Tamam, o zaman şimdi diyet başlıklarını bir kenara bırakalım ve işin biyolojisine, yani bilimine inelim. Bakalım aralıklı oruç vücudumuz için gerçekte ne anlama geliyor? İşte burada düşünce yapımızı biraz değiştirmemiz gerekiyor. Aralıklı orucun asıl amacı daha az kalori almak falan değil. Asıl olay belirli bir süre aç kalarak vücuda o güçlü sinyali göndermek ve otofaji dediğimiz o harika içsel yenilenme sürecini başlatmak. Otofajiyi anlamanın en kolay yolu ne biliyor musunuz? Onu vücudun kendi geri dönüşüm programı gibi düşünmek. Tıpkı evdeki atıkları ayırıp geri dönüşüme yolladığımız gibi vücudumuz da kendi hücreleri için neredeyse birebir aynısını yapıyor. Aslında bu tanım her şeyi mükemmel özetliyor. Vücut gidiyor, artık verimli çalışmayan, yaşlanmış ya da hasar görmüş hücre parçalarını bir bir tespit ediyor ve onları temizliyor. Peki neden? Yerlerine taptaze, sağlıklı ve tam kapasite çalışan yepyeni hücre inşa etmek için. Bu süreci tam bir bahar temizliği gibi düşünebiliriz. Bakın, ilk adımda hücre içindeki eski, işe yaramaz parçaları buluyor. İkinci adımda bu çöpü özel bir torbaya, yani bir keseye topluyor. Son ve en harika adımda ise bu torbadaki her şeyi parçalayıp oradan elde ettiği malzemeleri ya enerji üretmek ya da yeni şeyler yapmak için yeniden kullanıyor. Dahice bir geri dönüşüm, değil mi? Peki, bu kadar anlattık. Bu güçlü otofaji sürecini biz nasıl tetikleyeceğiz? İşte burada devreye popüler aralıklı oruç yöntemleri giriyor. Hadi en bilinenlerine bir bakalım. En popüler iki yöntemden biri on altı bölü sekiz. Çok basit, günün on altı saati bir şey yemiyorsunuz, yani oruçlusunuz ve bütün öğünlerinizi sekiz saatlik bir zaman diliminde tüketiyorsunuz. Diğeri de beş iki metodu. Bunda da haftanın beş günü normal yiyorsunuz ama birbirini takip etmeyen iki günde kalori alımını ciddi oranda düşürüyorsunuz. Yöntemler farklı gibi görünse de amaç aslında aynı. Vücuda dinlenmesi ve o bahar temizliğini yapması için zaman tanımak. Ama şimdi çok çok önemli bir konuya geliyoruz. Aralıklı oruç, evet, güçlü bir araç olabilir ama herkes için uygun değil. O yüzden gelin güvenlik konularına şöyle bir dikkatlice bakalım.
Özellikle yeme bozukluğu geçmişi olanlar, hamileler ya da emziren anneler, diyabet hastaları veya herhangi bir kronik rahatsızlığı olanlar için aralıklı oruç riskli olabilir. Eğer bu gruplardan birindeyseniz böyle bir şeye başlamadan önce mutlaka ama mutlaka bir doktora danışmalısınız. Unutmayın, sağlık şakaya gelmez. Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Gelin şimdi tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirelim ve asıl soruya dönelim. Bütün bunlar neden bu kadar önemli? Eğer bu anlattıklarımdan aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa o da bu olsun. Aralıklı orucun ardındaki asıl güç kilo vermekten çok daha öte bir şey. Asıl amaç vücudun kendi kendini onarma ve yenileme kapasitesini, yani o muhteşem otofajiyi devreye sokarak hücresel düzeyde bir tazelenme sağlamak. Ve sizi bu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Yıllardır beslenirken hep ne yediğimize odaklandık. Peki ya ne zaman yediğimizde en az ne yediğimiz kadar kritikse, belki de sağlığa giden yolda yepyeni kapılar açacak olan soru tam da budur. Düşünmeye değer, öyle değil mi?